Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir yazma modeli göstermek istedim sizlere. E, tığ işiyle yapılan bu modeli ben çok beğendim. Çok kibar bir model. Üstelik rengarenk e, yazmalara da güzel duracak bir model. Şimdi modelimi göstermek istiyorum sizlere. E, modelimde gördüğünüz gibi köprüsü ve çiçeği var. E, köprüsü sekiz tane zincirden oluşuyor. Hemen onu yapmaya başlayalım. üç tane zincir çekiyorum ve başını bir kez doluyorum. Aynı yere batıyorum ve iki, iki olarak çekiyorum trabzanımı. bir, iki, üç zincir, başını bir kez doladım. Bu defa buradaki zincirimin içine batıyorum. iki ve iki olarak devam ediyorum. bir, iki, üç. Eğer çok sıkı çekiyorsanız zincirlerinizi belki dört zincir de çekmeniz gerekebilir. Ee, benimki üç zincirle ideal oldu. Buradaki zincirler çok büyük büyük olursa da hoş olmuyor çünkü. bir, iki, üç zincir, başını bir kez doladım. iki, iki olarak çektim. sekiz tane bu şekilde yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki tane daha yapmam gerekiyor. Başını bir kez doladım. Hemen arasına battım. Direkt arasına batıyorum. Hiçbir e, şekilde zincirine ya da trabzanına batmıyorum. Evet. Bu şekilde sekiz tane olduktan sonra ben aralarına dörder tane bıraktım arkadaşlar. Ee, daha kalınsa zürafanız üç de bırakabilirsiniz. Önemli olan burada köprünüzün düzgün durması. Şu şekilde. Buraya battım. <clears throat> Zürafasına bir kez daha batıyorum. Sık iğne ile aynı yere. Küçük bir örümcek yapıyorum. Tabii ki çok küçük de değil. Çiçeğim için bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane zincirden sonra tekrar buradaki e, kısma batıyorum. Ve az önce yaptığım kadar bir örümcek daha yapıyorum.
Örümceklerinizin aynı olup olmadığını şu şekilde ölçerek bakabilirsiniz. Çiçeğim içinde üç tane zürafa atladım arkadaşlar. Dördüncü zürafaya battım. Yeniden köprümü başlamak için bir, iki, üç zincir çektim. Başını bir kez doladım ve bir, iki defa da çektim. bir, iki, üç, başını doladım. iki ve iki. Bu şekilde yeniden köprüme başladım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir çiçek ve bir köprü olarak modelim devam ediyor. Şimdi çiçeğimi gösteriyorum. Çiçek rengimi aldım. İlk başta şu şekilde bir, e, birleştiriyorum ipimi. Ve az önce çektiğimiz beş zincirin içine batıyorum. Burada sekiz zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. E, çiçeğimin yapılışı biraz farklı gördüğünüz gibi. Çok az asılıyorum tığımdan. Başını dolamadan buradaki ipimi sıkıca tutuyorum. Buradaki zincirlerimin altından tığımı geçiriyorum. Hiçbir şekilde zincirlerime batmıyorum. Sadece altından geçip ipi alıp sonra düğümlüyorum ve çok az asılıyorum. Burada şurayı çok az asılırsanız içinden geçmeniz çok daha kolay oluyor ve bence çiçekleri de daha güzel oluyor arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Tabandan aldım. Burada düğüm yaptım ve çok az asıldım. Yukarıdaki iplerimizi sayıyoruz arkadaşlar. iki, dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç taneden sonra buradaki ipimi alıp Bütün ilmeklerimin içinden geçiriyorum. Geçirdikten sonra burada düğüm yapmıyorum, görüyorsunuz. Hemen yuvaya geri dönüp yuvaya batırıyorum. Burada iyice bir sıkıştırıyorum arkadaşlar. Ve sık iğne ile tamamlıyorum. Şöyle bakarsak çiçeğimiz hazır. Şimdi yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Çok az bolluk bıraktım. Tığımı altından geçirip sıkıştırıyorum ve bolluk bırakıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane yaptıktan sonra ipimi alıyorum. Bütün ilmeklerimin içinden geçiriyorum ve hiçbir şey yapmadan direkt yuvaya batıyorum. Hafifçe sıkıştırıp birleştiriyorum. Ee, birkaç defa deneme yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra kesinlikle eliniz alışıyor ve çok kolay bir şekilde yapmaya başlıyorsunuz. Şimdi çiçeğimin üç tane yaprağı olduğu için üçüncüyü de yapıyorum. beş, altı, yedi, sekiz tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç tane ipimi alıp yavaşça hepsinin içinden geçirdim. Direkt yuvaya battım. Hafifçe sıkıştırıp bir tane de zincir çektim ve çiçeğimi tamamladım arkadaşlar. Hemen ipimi kesiyorum. Arka kısma birleştiriyorum. Şuradaki dolgu gibi yerlerinden geçirip birleştireceğim ve yakıyorum. Çok uzun bırakmazsanız siyahlıklar da oluşmuyor.
Ütü için şöyle bir düzelttikten sonra oyamız hazır arkadaşlar. Başka videolarda, başka modellerde görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.